Perfect.
Hepiniz hoş geldiniz. Çağ Aşan Eczacılar Platformu olarak üniversite tanıtım videolarına Öğrencisinden Dinle serisiyle devam ediyoruz. Ben İnönü Üniversitesi Eczacılık Fakültesi ikinci sınıf öğrencisi Gizem Nur Kök. Bugün Funda Demir bizlerle olacak. Hoş geldin Funda.
Hoş buldum. Ee, merhabalar, ee, ben Funda Demir, Sanko Üniversitesi Tıp Fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, kendimden kısaca bahsetmek gerekirse.
Seni tanıdığımızda çok memnun olduk. Arkadaşlar küçük bir bilgi vereyim.
Teşekkür ederim.
Sanko Üniversitesi Gaziantep'te özel bir üniversite. Şimdi Funda istersen çok geçmeden ben sorularıma başlayayım.
Tabii ki.
Tamam. Sanko Üniversitesi'ni seçmende özel bir neden var mı?
Yani aslında çok aşırı özel bir neden yok ama hani tıp fakültesi, yani tıp okumak çok istiyordum. Ee, e, Sanko Üniversitesi de zaten hani Gaziantep'liyim, ailemin yanında olacaktım ve sınırlama, hani sınırda kalmıştım. O yüzden Sanko Üniversitesi'ne birkaç hocamla da konuşarak hani o, oradan bir öğrenciye sahiplerdi zaten. Ee, konuştuk ve eğitiminin de iyi olduğunu e, öğrendikten sonra tercih ettim.
Çok güzel. Gerçekten biz de iyi bir üniversite olduğunu biliyoruz. Peki diğer bir soruma geçiyorum o zaman. Tercih yaparken nelere dikkat ettin?
Tercih yaparken ya zaten tercih her öğrenci için biraz zor bir süreç. Ee, benim için de zor geçti gerçekten. Çünkü hep hayalimi kurduğum bir e, fakülteye gidecektim ya da e, sınırda dediğim gibi kaldığım için e, diş hekimliğini seçip başka bir şehirde, başka bir üniversitede okuyacak, okuyacaktım. E, ben de o yüzden e, tıp daha çok istediğim için tercih dönemimde de buna göre yönlendirmemi aldım. Hani üniversite şeklinde.
Anladım. Peki tercih dönemine gitsen yine tıp yazar mıydın ama senin zaten hayalindi.
Evet.
İstersen bize bundan biraz bahset.
Aynen. Ee, ya aslında nedenini ya da niçinini bilmekten çok gözümü her kapattığımda hani küçükken bile hep kendimi sadece doktor olarak, hani bu artık bir arzu mu, tutku mu artık ne denirse bilmiyorum ama hani e, hep tıp ve e, doktor olarak hayal ettim. O yüzden de zaten diğer meslekleri hiçbir şekilde düşünmedim. E, bu yüzden tercihim de bu yönde oldu. Memnunum da ikinci sınıfım. Ee, İnşallah böyle devam eder.
<laughs> İnşallah, inşallah böyle seni doktor olarak görmeyi çok isteriz.
Teşekkürler. <laughs>
Peki üniversitenin akademik anlamda yeterli buluyor musun?
Akademik anlamını hani ben e, zaten ikinci sınıfım ve e, başladığımdan itibaren de pandemi şartlarında maalesef ki okula devam ettik. O yüzden akademik olarak aşırı bir bilgim yok e, henüz e, sınıfımın küçüklüğünden kaynaklı. Ama e, şunu biliyorum, şartlar, eğitim ve disiplin olarak gerçekten güzel. E, akademik alanda da başarılı olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Peki hiç e, gitmeden önce araştırmış mıydın işte profesör sayısı, hocalar hakkında bir şeyler?
Araştıranlar vardı. Ben aşırı aş- araştırmadım. Hani ama e, prof, e, ama profesör sayısının hani profesörler olduğunu ve bu hocaların girdiğini biliyordum.
<laughs> Yeter.
Mesela sonradan üniversiteye başladıktan sonra da bunun farkına vardık. Hani işte mesela farklı üniversitelerden gelen öğrenciler vardı e, ve hiçbir profesör girmeyen hocalar e, vesaireye sahiplerdi. Ama biz bu konuda gerçekten şanslıydık. Hocalarımızın çoğu profesör ve gerçekten alanında başarılı hocalar.
Anladım. Peki üniversitenin, fiz- üniversitenin fiziki altyapısını yeterli buluyor musun? Laboratuvar, ekipman, derslik gibi.
Evet, yani şöyle zaten özel üniversite olduğu için öğrenci sayısı ve ekipmanlar ona göre ayarlanılıyor biraz daha. Ee, mesela hiçbir şekilde laboratuvar ortamlarında e, malzeme olarak şey olmadık, mağdur olmadık. Herkesin mesela e, e, lablara indiğimizde ayrı mikroskopu, ayrı mikroskopu, ayrı işte e, mesela herhangi bir deney yapacaksak e, onun malzemesine sahiptik gruplar şeklinde. O konuda yeterli buluyorum gerçekten.
Anladım. Peki üniversitenin herhangi bir kulüp faaliyetine katıldın mı?
Evet, ben e, birinci sınıfta başladığımızda Gezicilik Kulübü'ndeki birkaç şeye katılmıştım. Bir de senin de bildiğin üzere EMSE Kulübü'nde e, üyeydim. E, buralarda işte biraz daha etkin olmaya çalıştık ama maalesef ki sonradan pandemi oldu ve e, bunlar biraz daha engel hani engel oldu şeylere. Yine de EMSA'da mesela şeye devam ediyorduk. Online etkinlikler, online et, e, işte e, sosyal medyadan yapılacak birkaç şey falan. Öyle
Anladım. Peki sana katkıları olduğunu düşünüyor musun kulüplerin?
olduğunu düşünüyorum ya. Yani zaten aktif, aktiflik ve sosyallik yönünden biraz daha katılmak istemiştik. Ee, bunu da bulduğumu düşünüyorum. Hani biraz daha e, hayata karşı daha böyle et, etkin olmayı falan sağlıyor ya da ona göre ayarlıyorsun kendini falan. Güzel oluyor. Bence gördüm etkisini.
Peki hazır bunu sormuşken Sanko Üniversitesi sana ne kazandırdı?
<laughs> Sanko Üniversitesi bana ne kazandırdı? Bilemiyorum bu sorunun cevabını yani. Ama öncelikle Sanko olduğu için ve Sanko'da olduğum için hayalimi kazandırdı bana. Hani e, tıp okuyorum bir şekilde ve e, hep hayal ettiğim yerdeyim. En zorlandığım şekil, en zorlandığım anlarda bile ya Funda hani hayal ettiğin yerdesin, hayal ettiğin bölümdesin deyip mesela e, devam edebiliyorum bir şekilde. Hani her şeyden önce gerçekten hayalimi okumama sebep oldu.
Ee, peki şimdi senin yaran olan bir konuyu soracağım ama sana <laughs> biraz çekiniyorum. Üniversitenin kampüsü hakkında ne düşünüyorsun?
<laughs> Kampüs bulunmamakta. <laughs> Bizim okul e, bilmeyenler için de e, butik bir okul. E, merkezi bir yerde. Çevresinde çok fazla kafe, park tarzı şeyler var ama kendi ayrı bir kampüsü bulunmuyor maalesef. Bu gerçekten yaramız. <laughs>
<laughs> Neyse hayırlısı olsun diyelim. Şimdi çevresinden biraz bahsettin ama işte kafeler falan. Bunu biraz açar mısın? Yani öğrenciler için nasıl avantajları var çevresinin?
Ya çevresi gerçekten işlek bir yerde. Yani merkezi bir yerde. Çevresinde dediğim gibi e, uygun fiyatlı da, kafelerde, işte e, simit şeyleri de e, bir sürü şey bulunuyor aslında. Ayrıca yemekhanesi de zaten var. Mesela yemek için. Onun dışında aktivite yapabileceğin şeyler de var. Hani biz mesela çıkıyorduk ve okey falan, <laughs> yüz bir falan oynuyorduk okuldan çıkıp. Hani o yönden gerçekten e, çevresi güzel. Yani marketler, işte büyük büyük mağazalar A V M'lere de yakın. Hani yan- e, sen de zaten biliyorsun. Bayağı yakınımızda forum var mesela. E, o yüzden güzel yani çevresi.
Ee, peki ulaşım nasıl üniversiteye? Yani merkezi bir yer biliyoruz zaten ama biraz aç istersen bize bunu.
Hı. Şöyle ulaşım, ben zaten ailemin yanında okuyorum. O yüzden ulaşımım da merkezi yerde olduğumuz için iki tarafta çok aşırı zor olmuyor. Ben toplu taşıma kullanarak e, ulaşımımı sağlıyordum. E, çevre, diğer arkadaşlarım da aynı şekilde öyleydi ve gayet rahat bir şekilde ulaşıyoruz. on beş dakika falan sürüyordur hani. E, böyle ulaşım toplu taşıma. <laughs>
O zaman diğer bir soruma geçiyorum. Üniversitenin kütüphanesi yeterli mi sence?
Ee, Benim için yeterliydi en azından. Ee, Çünkü aynı binada zaten kütüphanemiz de bir kat komple kütüphane ve aynı şekilde hani ayrı çalışma odaları da var. Mesela grup olarak çalışmak istiyorsun işte birbirine anlatarak, göstererek. Ee, o zaman mesela o odalarda e, oluyorsun ve bu biraz daha kütüphanenin o kısmının dışarısında gibi. Ayrıca ama kütüphane kısmı da yeterli büyüklükte. Hani en yoğun sınav haftamızda bile biz yer bulabiliyorduk mesela. Hani gidip çalışabiliyorduk. O konuda yeterli gerçekten.
Anladım. Ee, peki sizin okulun böyle yemekhanesi biraz farklı devlet üniversitelerine göre de bize bir, biraz bunu anlatabilir misin? Yani böyle küçük bir karşılaştırma yapalım. <laughs>
Öyle <laughs> şöyle anlatayım. Devleti sizden biliyorum zaten biraz daha. Hani bizim üniversite, hani ben çok fazla aşırı yemekhanede de yemiyordum ama ara ara yemekhaneye de gidiyorduk arkadaş gruplarımızla. Şöyle mesela diyelim ki on lira veriyorsun ve tüm menüye işte menüsü var işte e, günün e, yemekleri şeklinde. Oradaki yemeklerden birkaç seçenek oluyor aslında. Hani tek bir menü şeklinde değil. O birkaç seçenekten istediğini alıyorsun ve ona göre para veriyorsun. Hani normal devletlerdeki gibi biraz daha öyle e, şey şeklinde değil. E, böyleydi. Tatlı, tat olarak da e, iyiydi bence yani hani çok aşırı leziz de değil ama e, kötü yenilmeyecek şekilde de değildi. Biz yediğimizde memnun kalmıştık.
Ya zaten yemek açısından sıkıntı çekmiyorsunuz çünkü her tarafınız yemek gibi bir şey.
<laughs> Aynen öyle. Hani e, gerçekten yemekhaneden ziyade çevresindeki yerlere daha çok gidiyorduk biz de.
Anladım. Peki sence Gaziantep'in öğrenciler için barınma koşulları nasıl? Yani sen ailenin yanında yaşıyorsun, yaşıyorsun ama şehir dışından gelen arkadaşların da vardır illaki.
Evet, hatta yakın arkadaşım da şehir dışından geliyor. Şöyle, Gaziantep'te Sanko Üniversitesi özel bir üniversite olduğu için zaten e, öğrenci kitlesi genel olarak ya Gaziantep'ten ya da yakın diğer e, illerden, mesela Maraş olsun, Diyarbakır olsun. O yüzden kimse aman aman bir sorun yaşamadı. Yine de e, kendi evine çıkmak isteyen öğrenciler de var. Yurda kalan öğrenciler de var. Erkeklerin ve kızların yurdu ayrı ayrı zaten farklı e, çevrelerdeydi. E, bir de mesela bizi zaten okul bu pandemi koşullarında çağırdı mesela uygulamaları yapmaya. Maalesef ki tıp tamamen online olarak uzaktan yürütülebilecek bir fakülte değil. O yüzden uygulamaları bir şekilde görmemiz gerekiyordu. Ve çağırdılar. Çağırdıklarında da e, yurtta kalan birden fazla arkadaşım oldu. E, onlar da yine sorun yaşamadılar. Çünkü odalar tek kişilikti mesela. E, dezen, günlük dezenfekte edilecek süreleri, zamanları vardı. E, şükür öyle de atlattılar.
E, peki sence Gaziantep öğrenciler için nasıl bir şehir? Yani imkanları var mı? Güzel bir şehir mi? Öyle sorayım. <laughs>
Şöyle söyleyeyim, ben Gaziantep'te okumak pek istemiyordum ama bunun sebebi e, şehirden ziyade biraz daha e, üniversitede farklı e, işte aileden biraz daha kopma süreci olarak değerlendiriyordum bu süreci. Ama e, objektif bakılırsa büyük bir şehir. E, öğrenciler için birçok imkanı var. Gerçekten her yer çok işlek, çok fazla e, gidilecek, görülecek, e, aktivite olarak bir şeyler yapılabilecek e, bir şehir diye düşünüyorum. Özellikle civarımızdaki hani Güneydoğu ve Doğu'daki e, şehirlere bakılırsa en iyisinin Gaziantep olduğunu e, konusunda <laughs> hemfikir olabiliriz bence.
Aynen öyle. <laughs> Peki şöyle bir soru sorayım. Ee, Sanko Hastanesi ile Sanko Üniversitesi bir bütün halinde. Bunun size e, katkıları oluyor mu? Yani nasıl oluyor aslında? Bilmiyorum.
Şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Ee, buna hani dediğim gibi henüz küçük, daha küçük öğrencileriz. O yüzden hastaneyle aman aman bir işimiz olmuyor. İleride staj zamanları nasıl bir katkı olur bilmiyorum. Ama e, en azından e, daha önce hani birinci sınıflarda olmuştu. Gidip vaka görebiliyorduk mesela yakınımızda, çok yakınımızda hastane olduğu için zaten iç içeyiz direkt. E, bu yönden e, avantajları oldu. Pandemide de biraz dezavantajı olmuş olabilir. Çünkü hastane haliyle koronaya sahip olan insanlar da bulunduğu için biraz ürküyorduk bundan. Ee, ama genel olarak iler, ileriki dönem için değerlendirirsem staj için bence iyi bir şeydir diye düşünüyorum.
Peki. Ee, şimdi online bir dönemdeyiz ya. Ee, sizin üniversite bunun alt üstesinden gelebildi mi? Yani güzel bir şekilde ilerliyor mu süreç?
Yani şöyle söyleyeyim bunu da, her öğrenci bu süreçte farklı bir işleyişe sahip oldu. Ben biraz daha işte e, ders konusunda sıkıntı yaş- yaşamadık hocalar konusunda. Her gün derslerimiz düzenli bir şekilde anlatılıp kayıt ediliyordu zaten. Birkaç e, pürüz dışında. E, o kayıtları istediğimiz zaman da dinleyebiliyorduk zaten. E, bu yönden sıkıntı yaşamadım. Sınav süreçlerinde de yaşamadım.
Anladım.
Böyle yani.
<laughs> Ee, peki sence dezavantajları var mı üniversitenin böyle genel olarak bakarsak?
Dezavantajı şöyle söyleyeyim. Ee, çoğu insanın da tahmin ettiği gibi devlete geçişi engellemek için ekstra zorluyorlar. Hani sınav olsun, e, süreç olsun, her an şak şak diye karşımıza yeni bir karar çıkabiliyor. E, ya da yeni bir şeyle karşı karşıya kalabiliyoruz. Çünkü ciddi anlamda e, zaten tıp fakültesi zor bir bölüm. Ekstra okulda zorlanınca açıkçası biz öğrenciler biraz zorlandık.
Doğru.
Dezavantajı bu olabilir.
Aynen. Ee, yani benim sorularım bu kadar aslında genel olarak ama senin eklemek istediğin bir şey var mı? Böyle gelecek öğrencilere, Sanko Üniversitesi'ni tercih edeceklere, etsinler mi etmesinler mi?
Düşünsünler ya. Yani direkt etsinler de diyemem, etmesinler de diyemem. Çünkü dediğim gibi herkes biraz daha öznel bu konuda. Çok zorlananlar da oldu, çok rahat olan, iyi yani olanlar da oldu. O yüzden iyi değerlendirsinler bu süreci. Gelmek isterlerse bekleriz. <laughs> E, ayrıca e, buradan gerçekten söylemek istediğim şey hayal, hayallerindeki zaten şeye gelsinler. Hani üniversite bir yere kadar. Ben e, gaziantep istemememe, özel üniversite istemememe rağmen tıp fakültesi istediğim için buradayım ve hiçbir şekilde bundan mutsuz olmadım. Çünkü hayal ettiğim mesleği yapıyorum. E, bunun için adım attım. Herkes de bence bunu biraz daha göz önünde bulundursun.
Anladım. Funda sana çok teşekkür ederiz. Gerçekten bilmediğimiz şeyleri öğrendik.
Ne demek?
İnsanlar için bir yol gösterici bir video olduğunu düşünüyorum. Ee, kendine inşallah.
İnşallah olur. <laughs>
<laughs> Kendine iyi bak. Seni doktor olarak görmeyi çok isteriz. Ee, çok mutlu olurum.
Ben de <laughs> teşekkür ederim.
<laughs> Evet, hoşça kal o zaman. Arkadaşlar siz de Öğrencisinden Dinle serimizin takibinde kalın. Hoşça kalın.